Arkadaşlar hepinize merhaba. Amacım, ben az önce oynadım, amacım düz dünyada oyunu bitirmek.
Obsidian'i nereden buldun?
Ee, Obsidian'i bulmadım ve daha oyuna yeni başladım. Az önce öldüm.
Şüpheli.
Az önce yaptığım şeylerin yanına gidiyorum ama bulamadım. Hayır, zaten buldum buldum.
Lan Emir. Sürekli zıp- Aa! Lan Emir neye çarptın?
Arkadaşlar çaktırmayın, Kenan çok şımarık.
Aha bütün eşyalarım. Buldum mu hepsini?
Kenan ben bunu YouTube'a nasıl göndereceğim?
Ya öncelikle bir hesap açmam gerek. Kurumuş gaz bulabilir miyim sence?
Kenan bunu YouTube'a gönder hadi.
Oğlum ben buradan nasıl ineceğim?
Duma duma dum kırmızı mum terazi lastik jimnastik.
İmkansız, ben buradan nasıl ineceğim?
Rapa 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 si du si du si du rapa rapa si.
Aa, şuraya atlayabilirim. Sim winner, sing ile öldüm.
Rapa rapa rapa. Kenan ben kendi yüzümü göstermek istiyorum. Nasıl göstereceğim? Şu anda video açık. Arkadaşlar bıcı bıcı yaparım.
Oğlum şu anda ben zaten yüzümü göstermeyerek oynuyorum.
Tarim mi gibi kokarım. Siz çok kötü.
Onun için iki tane tabletim falan olması.
Siz çok kötü arkadaşsınız.